Tuğçe Hanım, yeni masanız hayırlı olsun. Peki baş editörümüzün masasını nereye koyalım, odanıza mı?
Ait olduğu yere koyacağız. Bora'nın odasına.
Tuğçe Hanım tebrik ederim. Ya da artık patron mu demeliyim bilmiyorum.
Arkadaşlar bir bakar mısınız şöyle? Hadi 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 geldik buraya. Hepinizin farkında olduğu gibi şirketimiz zor günler geçiriyor. Ama bitti. Size bu müjdeli haberi kendim vermek istedim. Ben de şirketimizin %50 ortağı oluyorum. Hisse devri bugün gerçekleşiyor. Bu da demek oluyor ki maaşlarınız zamanında yatacak.
Evet, bahisler açılmıştır. Herkese bol şans diliyorum. Tahminleri alayım, buyurun.
Benden 6 saat.
6.
Bence bu öğlen kaçar.
Bu öğlen kaçar. Benden 3. Güzel. 3. Evet, başka 2, 3, 6 saat, 5 saat, öğlen, akşam. Pırıl'cığım sen ne diyorsun?
Yani 2 de olabilir, 3 de değil mi?
O zaman sana 2,5 yazıyorum Pırıl. 2,5. Evet, bahisler kapanıyor. Son saniyeler, başka teklif yok. Kapanıyor, kapandı.
Rüzgarı geri alana kadar 28. bir asistanınız olmayacak Bora Bey. Göreceksiniz. Tuğçe Hanım.
Tuğçe Hanım.
Merhaba Tuğçe Hanım.
Merhaba.
Az önce aldım haberlerinizi. Siz şirkete yarı yarıya ortak oluyormuşsunuz.
<laughs> Evet, öyle oluyor.
Ah, çok sevindim. Gerçekten hayırlı olsun. Demek benim şimdi iki tane patronum olacak, öyle mi?
Öyle düşünebilirsin.
Ben gideyim, size kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Şeytan. Merhaba, merhaba, kolay gelsin. Ben üstüme vazife olan işleri öğrenmeye geldim de. Bu?
Görev listesi.
Saat 6'da Asya borsalarının verileri alınacak. Asya?
Bulunduğumuz kıta.
Bora Bey sabah 8'de ilk kahvesini 82 derece ısıda tek şekerli olarak içer. Vay vay. Kahve çizelgesi aşağıda belirtilen gibidir. Kahve çizelgesi var adamın. Bora Bey'in çorapları pantolonundan bir ton koyu olacak. Oha. Bunun için ofiste ekstra çorap bulundurması gerekiyor. Saçmalık. <laughs> Okey, çoraptır buluruz. Kişisel asistan Bora Bey'in yemek menüsünün hazırlanmasından sorumlu. Aa, ben de. Öğünler 1500 kaloridir. %30 karbonhidrat, %70 protein olmalıdır. Hiç bizim şey gibi değilmiş bu. Kişisel asistan gerekli durumlarda Bora Bey'in kişisel ulaşımını sağlayacak. <laughs> Şoförüm olacaksın diye. Şoförlüğüm iyidir. Güzel araba kullanırım. Kişisel asistan Bora Bey yurt içi ve yurt dışındaki tüm iş saatlerinde eşlik edecek. Ama. Abi çok fazla değil mi?
Yani.
Bir şey soracaktım. Tuğçe Hanım'la Rüzgar Bey ne zamandır birlikteler? Üç aydır mı?
Ay yok be, ne 3 ayı. Bugün 3 gün falan olacak herhalde.
3 gün. 3 aydır çalışıyor ama 3 gündür birlikteler, öyle mi?
Herkes şokta zaten.
Aa, niye?
Yani Allah var. Yakışıklı, çekici. Ama yani sanki Tuğçe Hanım'ın pek kalemi değilmiş gibi Rüzgar Bey. Ama
Aması nedir?
yani Tuğçe Hanım'ın gözü bayağı yükseklerde.
Ne kadar yükseklerde?
Ay aman beni karıştırma. Hiç yani üstüme çullanacaklar falan. Git kankisine sor.
Kankisi?
Evren Bey işte.
Evren Bey. Kimin kankisi?
Tuğçe Hanım'ın.
Tuğçe Hanım'ın kankisi Evren Bey.
Evren Bey. Evet.
Seni sevdim Pırıl. Afiyet olsun Evren Bey.
Teşekkürler.
Size bir şey soracağım.
Hı.
Tuğçe Hanım. Tuğçe Hanım nasıl biri? Yani Bora Bey'i az çok anladım. Onu tam anlayamadım. Yani yanlış bir şey yapmak istemiyorum da bileyim.
Neden sordun?
Şimdi Tuğçe Hanım da patronum sayılır. Yani patronum gibi. O yüzden böyle yanlış şeyler olmasın yani. Bileyim, tanıyayım, ona göre hareket edeyim.
Evet. Şimdi normalde ben böyle kimseye tavsiye vermem.
Hı.
Ama hadi yine şanslısın. Bugün iyi günündesin.
Ha, evet, tamam.
O yüzden beni iyi dinle. Sen sen ol. Eğer uzun yaşamak istiyorsan Bora Bey'le mesafeni ayır.
<laughs> Ben Tuğçe Hanım'ı sormuştum ama.
Ben de sana zaten ondan bahsediyorum.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.